Çocukluk çağındaki obeziteyi konuşalım istiyorum hemen çünkü çocuklarımızda da çok görülmeye başlandı artık erken yaşta obez tanımlaması.
Niye? Niye size göre?
Bence aslında çok bir sürü nedeni var diye düşünüyorum. Daha hareketsiz olmaları, belki o ellerindeki tabletler, onlarla çok ilgilenmeleri, artık sokaklarda oynayamamaları
Bravo, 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 bravo. Oynayacakları sokak park kalmadı. Okul bahçelerini otopark yaptınız, kiraya verdiniz.
kalmadı. Evet, hareketsiz hayat.
Okul aile birliği para kazansın diye. Ders saatlerini uzattınız, teneffüsleri kısalttınız. Çocuklar okulda sadece ders öğrenmiyor, hayat öğreniyor. Davranış biçimi öğreniyor, ilişki geliştirmeyi öğreniyor, sosyalleşmeyi öğreniyor. Ama aynı zamanda bedenini kullanmayı öğreniyor.
Tabii.
Kapasitesini arttırma çabası içine giriyor. Ben çocukken benden daha iyi futbol oynayan arkadaşlarımı gördüğüm zaman daha iyi oynamak için ya da benden daha iyi yakan top oynayan arkadaşımı gördüğüm zaman daha iyi oynamak için çaba gösterirdim. Çünkü bizim günümüzün yarısı çellik çomak oynamakla ya da yakan top, voleybol, futbol oynamakla geçiyordu. Şimdi çocuklar oturuyorlar, hareketsizler. Zaten imkanları yok.
Evet.
Bir de o imkanları olmayan imkanlarını biz iyicene ellerine verdiğimiz tabletlerle, cep telefonlarıyla, her gün 8 saatlik ödevlerle. Yahu niye bu kadar çok ödev verirsiniz insanlara?
Gerçekten çok ödev var.
Yani hayat ödevi yükleyin çocuklara, matematik ödevi yüklemeyin, kimya ödevi yüklemeyin.
Katılıyorum.
Ben bana öğretilen kimya ödevlerinin çoğunu hatırlamıyorum. Bizim yapmamız gereken şu. Geçenlerde de bahsettim. Biz otomatik pilota bağlanmış bir şekilde kendimiz gittiğimiz gibi çocuklarımızı da otomatik pilota bağladık götürüyoruz. Böyle bir hayat yok. Bu hayat giderek zorlaşacak. O nedenle onlara daha çok hayatı öğretmek zorundayız. Hayatı çalmak değil, tam tersine hayatın içinde onların zorluklarla savaşmasını, budanmasını, çoğalmasını, kırışmasını, buruşmasını ve kendilerini tekrar ütüleyebilmelerini, yani hayatla ilişki kurma yeteneklerini arttırmak zorundayız. Kiloyu koruma yeteneği de bunlardan biri. O nedenle bu obezite meselesini çocuklarımız için, kadınlarımız için ve sonra da erkeklerimiz için ciddiye almak zorundayız.